Kimya Anne YouTube kanalımdan merhaba arkadaşlar. Bugün elektrokimyanın 3. videosunu çekeceğim. Aktiflik kısmından bahsedeceğiz. Şimdi arkadaşlar aktiflik ikiye ayrılır. Metalik aktiflik ve de ametalik aktiflik. Şimdi metalik aktiflik bildiğiniz gibi elektron verme eğilimidir. Bir metalin aktifliği yüksek ise yükseltgenme isteği fazladır. İyi bir indirgendir diyeceğiz. Ametalik aktiflik ise arkadaşlar elektron alma eğilimidir. Ametalik aktifliği fazla olan ametalin indirgenme isteği fazladır ve iyi bir yükseltgendir şeklinde ne yapacağız? Yorum yapacağız. Şimdi sorularımız nasıl çözülüyor ona bakalım. Şimdi arkadaşlar bakın X metali Y'den aktif ise tepkimesi kendiliğinden gerçekleşir mi? Bu arada X Y'den aktifmiş. Bu tarz sorularda arkadaşlar elementel halde olan maddeye bakacaksınız. Bakın yani X'in yükü 0 ya, buna bakacaksınız. Eğer bu madde Y'den aktif ise bu tepkime için ne diyeceksiniz? Kendiliğinden gerçekleşir diyeceksiniz. Bakın kendiliğinden gerçekleşir. Yani metal kısmına, elementel kısmına bakacaksınız. Bu şekilde bu tepkime kendiliğinden gerçekleşir. Aslında ne oluyor? Bakın XCl tepkimesi artı Y katısı oluşuyor. Burada X bakın artı 1. X ne yapmış oluyor? Artı 1'e yükseltgenmiş oluyor. Demek ki aktif ki yükseltgenmesi lazım. Yükseltgenmiş oluyor. Yani mantığı budur arkadaşlar. Evet, soruyla devam edelim. Bakın X, Y, Z metallerinin aktiflik sırası X büyük, Y büyük, Z'dir diyor. Buna göre hangileri kendiliğinden gerçekleşir? Şimdi arkadaşlar dedim ki elementel haldeki maddeye bakacaksınız. Yani eğer buradaki X Y'den aktif ise bu tepkime gerçekleşir diyeceksiniz. Evet, X Y'den aktif. Bakın Y Z'den aktif mi? Evet, Y de Z'den aktif. O zaman bu tepkime de gerçekleşir. Z X'ten aktif mi arkadaşlar? Hayır. Z en pasifi zaten. O yüzden bu tepkime ne olmaz? Kendiliğinden gerçekleşmez. Şu şekilde olsaydı X artı ZCL tepkimesi olsaydı ne olurdu arkadaşlar? Bu tepkime kendiliğinden gerçekleşirdi. Anlatabildim mi? Elementel haldeki maddeye bakacaksınız. Elementel haldeki maddenin aktif olması o tepkimenin gerçekleşeceği anlamına gelir. Evet. Şimdi bakalım. Değişen bir şey yok arkadaşlar. Aynı mantık. Sadece birinci ve ikinci kapta tepkime kendiliğinden gerçekleşmektedir. Yükseltgenme eğilimlerini sıralayınız diyor. Şimdi arkadaşlar yine elementel haldeki maddeye bakacaksınız. Bakın yükü sıfır olana bakıyoruz ha. Çünkü bu nedir? Bir iyondur. İyonlarına ayrışmış. Biz elementel maddeye bakıyoruz. Demek ki burada tepkime gerçekleştiğine göre arkadaşlar demek ki çinko nedir? PB'den Aktiftir. İkinci kapta da tepkime gerçekleşiyormuş. Evet, yine biz elementel maddemize bakacağız. Magnezyum da çinkodan demek ki aktifmiş. Evet, burada tepkime gerçekleşmiyormuş arkadaşlar. O zaman demek ki bakır değil de kim daha aktif? PB'de bakırdan daha aktiftir şeklinde yorum yapabilir miyiz? Evet. O zaman bu sıralamayı yaptığımız zaman arkadaşlar magnezyum çinkodan, çinko kurşundan ve bakır sıralamam ne olacaktır? Aktiflik sıralamam bu şekilde olacaktır. Umarım mantığı anlaşılmıştır arkadaşlar. Bu şekilde düşünmeniz işi kolaylaştıracaktır. Evet, bakalım. Magnezyum, çinko, nikel, bakır elementlerinin elektron verme eğilimleri bu şekildeymiş. Çinko metali NiCl2 çözeltisine çözünür. Şimdi çözünmesi demek arkadaşlar tepkimenin olması demek. Yani tepkimenin gerçekleşmesi demek. Yani ona bakacağız. Bakalım hemen. Şimdi Zn metali ile nikel Cl2 tepkimesi gerçekleşir mi? Hemen elementel haldeki maddeme bakıyorum. Çinko nikelden daha büyük olduğu için bu tepkime gerçekleşir. Tepkime gerçekleştiği için de birbiri içerisinde ne olmuş olur? Çözünmüş olur. O zaman bu nedir arkadaşlar? Doğrudur. Gelelim saklanabilmeye. Bakın saklanabilmesi için de arkadaşlar tepkime olmaması lazım. Eğer tepkime gerçekleşmiyorsa o kapta ne olacaktır? Saklanabilir. Anlatabildim mi? Mesela bazen de aşınmadan bahsediyor arkadaşlar. Aşınma olduğu zaman da tepkime vardır. Bakın tepkime var ise aşınma olur. Bunları da ne yapalım? Bilelim. Not olarak şöyle kenarda dursun. Hemen bakalım. Cu metali Mg'den aktif mi? Hayır. En pasifi Cu. O zaman bu tepkime gerçekleşmez. Bu tepkime gerçekleşmediği için arkadaşlar saklanabilir şeklinde ne yapacağız? Yorumumuzu yapacağız. Şu tepkimeye bakalım. Nikel magnezyumdan daha aktif değildir. Bakalım magnezyum daha aktif. O zaman arkadaşlar bu tepkime ne olacak? Gerçekleşmeyecek. Cevabım ne olur? 1 ve 2 şeklinde yorum yapabiliriz. Yani aktiflik sorularını bu mantıkla çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Bakın metallerimizin aktif olmayan metal ve aktif metaller diye ikiye ayıracağız. Çünkü bu tarz sorular da karşımıza gelebiliyor. Aslında bunu arkadaşlar 10. sınıfta asit bazlar konusunda da işlemiştik. Ama tekrardan bunu ne yapalım? Bir tekrar edelim. Şimdi aktif metaller nedir arkadaşlar? Hani sizin bildiğiniz gibi işte sodyum, potasyum, kalsiyum, çinko, bunun gibi metallerimiz, yani 1A grubundakiler 2A grubundakiler, 3A'da yine alüminyum. Bunlar nedir arkadaşlar? Aktif metallerdir. Şimdi bunların hepsi arkadaşlar, bakın hepsi asitlerle tepkimeye girer. Hepsi asitlerle tepkimeye girer diyeceğiz. Ve ne diyeceğiz? H2 gazı açığa çıkarır. H2 gazı açığa çıkarır şeklinde ne yapacağız? Yorumumuzu yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi aktif olmayan metallere geldik. Yani bunlara soy metaller de diyoruz. Soy metalleri ikiye ayıracağız arkadaşlar. Yarı soy metaller, bakın yarı soy metaller, bir de tam soy metaller. Tam soy metaller. Şimdi soy metallerin bir şifresi var arkadaşlar. Bunu da size söyleyeyim. Cumhur haksızca ağlayanların avcunu patlattı. Bakın şifrem bu. Burada Cumhur haksızca ağlayanlar 3 tanesi yarı soy metaldir diyeceğiz. C, H, G, A, G bunlar yarı soy metaldir. AU ve PT içinde tam soy metaldir diyeceğiz. Peki bunların özelliği nedir arkadaşlar? Yarı soy metallerin özelliği şudur. Sadece arkadaşlar bunlar sadece oksijenli asitlerle tepkimeye girer. Bakın bu üçü sadece oksijenli asitlerle. Bakın oksijenli asitlerle tepkimeye girer diyeceğiz. Tepkimeye girer. Ve bu yani kimle? HNO3 ile tepkimeye girer. Bir de H2SO4 ile tepkimeye girer. Bunlarla tepkimeye girdiği zaman ise arkadaşlar kendi gazlarını, yani ya azot monoksit ya NO2 çıkartır gaz olarak ya da SO2 gazı çıkarır. Bunu da bilmekte fayda var. Yani bunlar oksijenli asitlerle tepkimeye girer ama H2 gazı çıkarmazlar. Kendi gazlarını ne yapacaklardır? Çıkaracaklardır. Tam soy metaller ise zaten neydi arkadaşlar? Tepkime vermezler. O yüzden bunu da bilmemizde fayda var. Sadece kral suyuyla. Bunu şöyle yapalım. Sadece kral suyu zaten bu tepkime de karşımıza çıkmadığı için biz bunun için tepkime vermez diyelim. Aklımızda bu şekilde tutalım. Şimdi arkadaşlar bir de amfoter metaller var. Onu da söyleyelim. Amfoter metaller. Evet, bunun da şifresi var arkadaşlar. Zeynep al sana kırmızı pabuç benden. Bunlar ise arkadaşlar hem asitlerle, bakın hem asitlerle tepkime verirler hem de bazlarla tepkime verirler. Hem asitlerle hem bazlarla tepkime verirler ve H2 gazı açığa çıkarırlar. Bakın yalnız bazlarla tepkime verebilmeleri için sadece güçlü asit olması lazım. Yani sadece kuvvetli bazlarla diyeceğiz arkadaşlar, tepkime verirler şeklinde yorumumuzu yapacağız. Bunları da bilmemiz gerekiyor. Yine 10. sınıf asitler bazlar konusu için de bize gerekli olan bir bilgi.
Şimdi bununla alakalı bir sorumuz var. Yalnız bu soruyu yazmadan önce şuraya bir çözmeden önce bir not yazacağım arkadaşlar. Bakın, bir metal H2O ile tepkime veriyorsa, bir metal H2O ile tepkime veriyorsa çok aktiftir. Tepkime veriyorsa arkadaşlar ne diyeceğiz? Çok aktiftir. Şimdi bu sorumuzu size verdiğim bütün bilgilere dayanarak soru üzerinde onu özetleyelim arkadaşlar. Şimdi X metali H2O ile tepkime vererek H2 gazı çıkarıyor. O zaman X metali çok aktiftir diyebilir miyim? Bakın bu nottan yararlanarak X metali çok aktifmiş. Bunu bilelim. Yani sodyum gibi, bakın potasyum olabilir. Suyla tepkimesi vardır. Y metali derişik HNO3 çözeltisiyle tepkime vererek NO2 gazı açığa çıkarıyor. Şimdi arkadaşlar hani CuHgAg için, bakın ben CuHgAg için sadece oksijenli asitlerle tepkime verir ve kendi gazlarını açığa çıkarır dememiş miydim? Yani HNO3 ile tepkimeye girdiği zaman ya NO2 çıkarır demiştik ya da azot monoksit çıkarır demiştik. Demek ki Y metali de arkadaşlar Cu, Hg ya da Ag'den biri. Yani yarı soy metal. Bakın o zaman bunun içinde yarı soy metaldir diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Z metali H2O ile tepkime vermiyormuş. Demek ki çok aktif değil ama HBr ile tepkime veriyormuş. Yine de aktif bir metal demek ki. Yani çok aktif değil ama yine de aktif metaldir. Çünkü H2 gazı açığa çıkarabildiğine göre. Eğer yarı soy olsaydı H2 gazı çıkaramazdı. Sadece oksijenli asitlerle tepkimeye girebilirdi. O zaman buna göre devam edelim. En aktif metalim X'tir. Doğru mu? Evet. Elektron verme eğilimi. En aktifi X'ti arkadaşlar. Z de aktif bir metaldi. Yani hidrojenden aktifti. Daha sonra hidrojen gelir. Y için de zaten CuHgAg demiştik. CuHgAg de nedir zaten? Hidrojenden daha pasif bir metaldir. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Evet, burayı da söyledik. Bu da doğru. Y yarı soy metaldir. Şimdi Y için zaten ne dedim? CuHgAg'den biridir. Yani yarı soy metal olduğunu da söylemiştik. O zaman bu sorunun cevabı nedir arkadaşlar? 1, 2 ve 3'tür şeklinde yorumlayabiliriz. Evet arkadaşlar, Kimya Anne YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Elektrokimyanın 4. videosunda görüşmek üzere.